Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft modsuz survival oynuyoruz. Yeni bir seri olacak. Tek başıma oynayacağım. Evet, blok kasmadan başlayalım. Oo, oyun kasıyor. Neyse. Şöyle ağaç kıralım. Ona da yetişir mi ki ya? Yetişirse güzel. Aa, ona yetişir herhalde, buna yetişir. Ama buna yetişmez. Aynen. Neyse, altın yok. Şunu da alayım. Şunları. Boşa gitmesinler. Evet, yanlış yere kırıyorum. Aa şey. <laughs> Oraya kırmayı deneyecektim de. Tamamdır. Şunu şöyle alalım. Kakao çekirdeğiydi değil mi? Herhalde. Yani ben öyle hatırlıyorum. Olmayabilir. Ya oyun niye bu kadar çok kasıyor ya? Herhalde yeni açıldığı için yükleniyor. Yani herhalde. <laughs> Aa, yokmuş ilerisinde. Şuradan çıkabilir miyim? Çıkamaz. Her neyse, bu ormandan kurtulsak açık bir alan yok mu? Valla her yer böyleyse şanssız bir yerdeyiz. Çünkü açık alan yoksa hiçbir şekilde hayvan da bulamayız. Hayvan bulamazsak işte varsa papağan vardır burada ya. Oğlum, hiçbir yerde mi açık alan yok ya? Yalnız oyun hala kasmaya devam ediyor. Şurada suların karşısında belki vardır. Orada da yok. Ne yapacağız biz? Suya girince yeni tarif açıldı. Bunu yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Ne yapacağız o zaman? Evet. Ağaç ev yapalım diyeceğim ama ağaca nasıl çıkacağız? Aslında çıkabiliriz merdiven yapıp ama.
Ama yatağımız yok işte ya. Aa papa. Şurada. Aa, oyun çok kötü kasıyor. Şurada var. Görmüşsünüz zaten. Orada ateş mi var? Aa, orman yangını. Herhalde. Bakmam lazım. Orada bir şey yanıyormuş gibi gördüm de çünkü. Sen niye? Almadım diyeceğim, kırıldı. Bambu yanıyor. Aa, koyun. Koyun sesi nereden geldi? Aa, koyun. Koyun sesi gibi var. Ha, buldum. Bir. İnşallah başka da vardır ya. Sadece sen varsan şanssızız. Şu anda demirim olmadığı için öldürmek zorundayım seni. Pardon. Şöyle hemen şunu yiyelim. Yedik. Şurada tavuk görmüştüm ama. Her neyse. Ben ne tarafa doğru? Ha, şuraya doğru gidiyorum orada. Aa, bu. Söndürmeye çalışayım diyeceğim de ben öleceğim şimdi. Neyse, söndürmeye çalışalım bir. Oo, oyun bayağı kasıyor. Bayağı bayağı kasıyor. Gidelim, şurayı da söndürelim. Hayır hayır hayır. Hayır. Ha, tamam geçti. Tam suya atlayacağım, geçti. İnşallah. Söndürdük mü yangını? Yangını söndürdük de. Neyse, şunları bir şey yapayım. Tüplere. Tahtaya çevireyim. Tamamdır, çevirdim. Da benim karnım aç ya. Oyun çok fena kasıyor. Ha, karpuz karpuz karpuz. Puan ötüyor. Tamamdır. 12 tane karpuzumuz oldu. Güzel. Hop, tavuk da bulduk. Seni de alayım mı tavuk? Yapacak bir şey yok ama karnım aç, yoksa alırdım. Almazdım işte.
Bir tane mı tavuk var diyeceğim. Papağan tavuk sandım. Oyun niye bu kadar çok kasıyor ya? Ama bak sana da köşeye sıkıştım tavuk. Elimde burada tohum var işte, geleceğim. Gel vereyim gel. Aa, ben onu keşke papağana verseydim. Ben niye yaptım? Aa, yumurta. Of, oyun çok fena kasıyor. Allah, düşeceğim sandım ha. Harbi çok kötü oyun kasıyor. Herhalde dünya yükleniyor veya bilgisayardan dolayı. Hangi ara 6 dakika oldu ya video başladı? Hatta 7 dakika. Hiç açık alan yok ya. Oğlum. Bu ne ya? Aa, taşlık bir yer var. Bu ne? Ana. Bir şey bana ok attı. Veya başka birisi. Bilmiyorum. Şunları şöyle alayım. Elimde bir tane ok gelmiş. Nereden geldi ki? Nasıl? Bu ne? Bu ne ya? Ben böyle bir şey hiç görmedim ha. Belki görenler vardır da ben görmedim. Zaten fazla da oynamıyorum Minecraft ya. Ya az biraz biliyorum da bu kadar çok bilmiyorum. Bizim şeyimiz yok, kazmamız yok. Nasıl gireceğiz? Üstten giriliyor mu? Girilmiyor. Kazma yapayım o zaman. Of ya, niye ben böyle alışmışım? Ay ben ne yapıyorum? Ha, tamam. Şimdi oldu. Çalışma masası. Hop koyalım şuraya. Sonra 4 tane çubuk. Bir tane balta. Olmadı. Ha, şimdi oldu. Bir tane balta. Bir tane de kazma yapalım. Yine kanal açmış. Neyse en azından 22 tane şeyimiz var ya. Karpuzumuz. Vallahi karpuz bizi kurtarıyor ya. Normalde hiç Minecraft oynadığımda hiç şey yemem, karpuz yemem. Ama et yerim daha doğrusu, böyle hayvan şey yapıp. Şimdi mecburen yiyoruz. Hazır hem bunun içine girerken hem taş da topluyoruz. Güzel oldu. Nasıl bir yermiş burası? Hiç görmedim ben.
Allah. Allah hayır. Sen nereden geldin? Gelme git, gelme gelme gelme. Gelme. Canım çok az. Vallahi ölseydim var ya. Spam noktasından da çok uzak. Dur bir dakika. Ana. Ekran parlaklığı full değil mi? Bakayım full. Ama belli olmuyor ki karanlıkta. Kömürümüz yok. Allah. Ah. Oo. Bayağı altın çıktı yalnız. 9, 10, 11, 12 tane. Çürük etleri de toplayayım. Belki işe yarar. Bambuyu da alıyorum. Şimdi bunu sadece bunlar için mi yaptınız? Aa, buraya sistem kurmuşlar bak, tuza bak. Ben buraya gelirken niye görmedim? Neyse çıkalım bir. Belki buralarda da bir şeyler vardır. De gece olmuş ya, ne yapacağız? Bir tane yünümüz var. Yatak da yapamayız. Hadi geçmiş olsun. Uf, karpuz çok yemek gerekiyor ya. Fazla tok tutmuyor. Artık sabah olmasını bekleyeceğiz. Oğlum daha az önce yemedin mi karpuz? Sen niye bana bir kere daha yedirttiriyorsun? Valla ben olsam şimdiye kadar doymuştum. Kocaman karpuz dilimi yiyorum. Ama doymuyorum ama aslında, ama tekrar acıkıyorum 2 dakikada. Gerçekte olsa olamaz. <laughs> Öyle bir şey olamaz. Çünkü şurada bir parlaklık var ama iskelet var. Ha, koyun koyun. Koyun neredesin koyun? Koyun bir kere daha mı hele? Nereden? Tam karşıdan. Bir kere daha mı hele bakayım koyun. Hah, buldum buldum buldum. Hadi senden iki tane yün çıkabilir mi be?
Hayır. Ben bir tane daha koyun bulayım ya. Çünkü ben böyle geceyi geçirmek istemiyorum. Çok sıkıcı. Bir iş yapamıyorum. Hayır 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 hayır. Abi nereden vuruyor? Tamamdır ya, ben burada beklerim yani. Son anda kurtarmışız var ya, ölseydim bütün eşyalarım giderdi. Bu arada gerçekten modsuz survival hiçbir şey açmadım. Ama hazır buraya gelmişken ağaç takası. Toprak var mı bende? Var. Şöyle şöyle alayım. Oh. Aa, ağacın sonu mu bu? Mesaj sesleri geliyor ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şeylerim yetmiyor mu? 9 tane taşım var. Ama yosunluk diyor. Yosun olur mu ki? Ve bu yosunluğu nasıl yosunsuza döndüreceğiz? Neyse, crafting table'ımızı bir şuraya koyalım mı ki? Bence koymayalım. Ya oğlum ben daha yeni yemek yemedim mi? Bambular ne işe yarıyor? Bakayım. Şu ne? Aa. <laughs> Tamamdır. Kahverengi boya. Altın parçası. Tamam. Tamam ya, fazla da bir şey yapılmamış. Ama belki crafting table'da yapılıyordur. O yüzden hemen harcamayacağım. Aa, burayı kapatmam lazım. Hiç bir şey gelmesin. Bunu da şöyle koyayım. Tamamdır. Altınlarla zaten zırh yapabiliriz. Fırın yapamıyoruz ya.
Fırın yapabilsek ne güzel olacaktı aslında ama fırın yapamıyoruz işte. Neyse ben şu bambulardan çubuk yapayım. Ben şöyle. 6 tane çıkma. Vallahi 6 tane çıktı. Hayır. Evet arkadaşlar, sabah olsun. Görüşürüz. Ben şimdi burada kalıyorum. Tabii siz izlemezsiniz herhalde. Keserim burada. Ben şimdi böyle boş boş duracağım burada. Sabah oluncaya kadar. Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Hemen şuradan eşyalarımızı toplayarak çıkalım. Topraklara gerek yok. Sadece odunlarımı alacağım. Da dibimde iskelet var ya. Korkuyorum ya. Çünkü ölürsem bütün eşyalarım gidecek. Heh, al işte. Sen yanman gerekmiyor mu? Yanmaman diyorum. Yanman gerekmiyor mu aga senin? Şöyle şunu da alayım. Ondan sonra kaçıyoruz buradan artık. Şükür sabah oldu ya. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Sakın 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 sakın. Hayır hayır hayır. Yanıyor. Yan. Bana vururken iyiydi değil mi? Hayır. Ben orada nasıl şey yapamadım ya? Aa, aslında şu dağın içine ev yapabiliriz. Bir de şuradan ineyim. Bir dakika. Şurada kömür var. O ne be? Ha. Şeymiş, çimenmiş. Ben de yeşil bir şey, canavar gibi bir şey var sandım ha. Of. Belki bu videoyu iki part da yapabilirim ya.
Neyse arkadaşlar, buradaki kömürleri toplayayım, ondan sonra videoyu bitireyim. Da kömürler de bitmiyor ki. Bayağı fazlaymış yalnız o. Kazma kırılacak. Kırılır ya zaten. Şunları da alayım da ileride işime yarar. Ya yatağımız olsa iyi, tamam, bir yerde yatarız. Spawn point falan çekebiliriz. Ama işte yatamıyoruz da. Çünkü günümüz yok. Şimdi ölmekten de çok korkuyorum çünkü doğduğum yerden çok uzağım. Yani spawn noktamdan. Eğer ölürsem bütün eşyalarım öldüğüm yerde kalır ve bir daha öldüğüm yeri bulamam. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay. Evet, kesiyorum ben burayı. Değil mi? Yok, şey yapsam. Tamam.